Merhaba. Sanallaştırma teknolojisinde adını duyduğumuz D R S hakkında Engin Bey'den bilgi alacağız. Engin Bey, D R S nedir?
Distributed Resource Scheduler. Şimdi önceki videolarımızı izlediyseniz ben orada vMotion'dan bahsetmiştim. Hı hı. Yani sanal sunucularımız canlıyken bir fiziksel sunucudan bir başkası fiziksel sunucuya geçebiliyordu. Peki ben bunu canlıyken yapabiliyorum. O zaman şunu da yapabilir miyim? Benim iki tane fiziksel sunucum var. Bunlardan bir tanesi işte yüzde doksan kapasiteyle kullanılıyor. Bir tanesi yüzde yirmi ile kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, o zaman benim ne yapmam lazım? Yani buradaki fiziksel sunucunun üzerine birkaç tane daha host alarak aslında yük dengelemesi yapmam gerekir. İşte bunu otomatize eden teknolojinin adı D R S. Yani siz burada çeşitli e, ayar birimleri var. Bu sizin işte daha hızlı olsun, daha çabuk olsun ya da işte çok fazla sıkıştığında diğer sunucuya gönder ya da hemen gönder şeklinde e, parametreleri kullanabildiğiniz, yük dengelemesi yapabildiğiniz teknoloji.
Hı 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 hı.
Yani eğer sen de sen yüzde seksenle çalışıyorsan ve bu da yüzde yirmi ile çalışıyorsa ister size sorar geçeyim mi geçmeyeyim mi de, isterseniz hiç sormaz.
Hı hı.
Siz e, hiç hissetmeden, aynı sizin ruhunuz duymadan sanal sunucu birinden birine geçer.
Kendi aralarında eşitliyorlar yani.
Belki birkaç tane öbür tarafa geçer. Bu yüzde seksen iken işte yüzde ellilere düşer. Bu da yüzde yirmi iken yüzde ellilere çıkar ve sunucular birbirleri üzerinde dengelenmiş olur.
Hı hı. Hı hı.
D R S genel olarak budur.
Teşekkürler Engin Bey. Bu konulardaki söyleşilerimiz devam edecek.